Hep hayırlar işle, kemlikten çekil, Hablullah'a muhkem bağla kendini, bağla kendini. Hep hayırlar işle, kemlikten çekil, Hablullah'a muhkem bağla kendini. Aldanma dünyaya, bunu iyi bil, ateşin aşk ile dağla kendini. Aldanma dünyaya, bunu iyi bil, ateşin aşk ile dağla kendini. İkilik perdesin kaldırmaya bak, benlik bağlarından kurtulmaya bak. İkilik perdesin kaldırmaya bak, benlik bağlarından kurtulmaya bak. Varlığın hakka ver, yok olmaya bak. İlletlerden korun, sağla kendini. Varlığın hakka ver, yok olmaya bak. İlletlerden korun, sağla kendini. Aşıkın rehberi aşktır bu yolda, ne varsa terk eder sağ ile solda. Aşıkın rehberi aşktır bu yolda, ne varsa terk eder sağ ile solda. Hiç belli olur mu hakiki kulda, hataya düşmekten kolla kendini. Hiç belli olur mu hakiki kulda, hataya düşmekten kolla kendini. Her nefeste hakkı anmak istersen, narın aşka düşüp yanmak istersen. Her nefeste hakkı anmak istersen, şerbetin aşk içip kanmak istersen. Narın aşka düşüp yanmak istersen, muhabbet yağıyla yala kendini. Narın aşka düşüp yanmak istersen, muhabbet yağıyla yala kendini.
Şemsin sözlerini yabana atma, ariflere katıl, gafletle yatma. Şemsin sözlerini yabana atma, ariflere katıl, gafletle yatma. Kıymetli zamanı boşa dağıtma, halkan isyandan sakla kendini. Kıymetli zamanı boşa dağıtma, halkan isyandan sakla kendini.